Galatasaray'da Fenerbahçe derbisi öncesi iki iyi bir kötü haber. Cimbom Spor Toto Süper Lig'in 32. haftasında deplasmanda karşılaşacağı Fenerbahçe derbisi hazırlıklarına Florya Metin Oktay tesislerinde yaptığı antrenmanla başladı. Teknik direktör Domenech Torrent yönetiminde yapılan antrenman küçük sahada ısınma hareketleriyle devam etti. Daha sonra büyük sahaya geçen futbolcular burada pas istasyonlarını tamamlayıp top kapma çalışması yaptı. Ardından sarı kırmızılı oyuncular dar alanda gruplar halinde yüksek tempolu çift kale maçla çalışmayı bitirdi. Karagümrük maçının ilk yarısında oyundan çıkmak zorunda kalan Kerem Aktürkoğlu'nun çekilen MR'ı ve yapılan tetkikleri sonucunda kısa rotator ve aduktor yani kasık adalesinde orta düzey zorlanma ve kanama tespit edildi. Futbolcunun tedavisine başlandı. Sacha Boey takımla çalışmalara başladı. Omar El Abdali antrenmanın ilk bölümünde takımla çalıştıktan sonra kendisi için hazırlanan ekstra kuvvet çalışmasıyla bugünkü programını tamamladı. Milli takımlarından sakat dönen Sofyan Feghouli ve Mustafa Muhammed'in tedavilerine devam ediliyor. Galatasaray'da sürpriz gelişme. Begüm Özkan başkan adaylığını açıklamaya hazırlanıyor. Burak Elmas başkanlığındaki yönetimin seçimli olağanüstü genel kurul kararı aldığı Sarı Kırmızılı Kulüp'te daha önce Metin Öztürk ve Eşref Hamamcıoğlu adaylıklarını açıklamıştı. Galatasaray'da Begüm Özkan da adaylığını açıklamaya hazırlanıyor. Sarı Kırmızılılarda heyecanla beklenen seçim öncesi sürpriz bir gelişme yaşandı. Galatasaray'da Begüm Özkan adaylığını açıklayacak. Adnan Polat ve camianın önemli isimlerinin kendisine destek vereceği öğrenildi. Erdem Timur'un da listede olması bekleniyor. Begüm Özkan, Dernekler Yasası'nın kararına göre adaylığını açıklamayı planlıyor. Burak Elmas genel kurulda ilk kadın başkan inşallah Galatasaray'dan çıkacak demişti. Yeni başkan adayı Begüm Özkan genel kuruldaki konuşmasında Işıtan Gün üstünden Burak Elmas'a doğru "Ne yazık ki uzun zamandır bir toz bulutunun içindeyiz. Vaatler yalanlar. At izi, it izine karıştı artık. Uyanma vakti geldi. Gerçeklerden bahsetmeliyiz. Burası Galatasaray Spor Kulübü. Cinsiyetleri eşit gören Türkiye'deki en büyük temsilci. 1924'ten beri 145 numarayla ilk kadın üyenin kayıtlı olduğu, yaklaşık %27'si kadın olduğu bir spor kulübü burası. O sırada 35 yaşında olan birinin bu sapkın sözlerini görmezden gelebilirsiniz. İş hayatına girmesi için okuttuğunuz kızınızın yüzüne de bakabilirsiniz. Ama dostlarınıza sahip çıkmanıza bir şey demiyorum. Burası Galatasaray. Bunları Galatasaray çatısı altında yapamazsınız. Bu zihniyeti böyle bir zamanda sıradan bir özür ile aklayamazsınız." İfadelerini kullanmıştı.
İrfan Can Kahveci'den Galatasaray taraftarını kızdıracak sözler. Fenerbahçe'nin milli orta saha oyuncusu İrfan Can Kahveci, Fenerbahçe televizyonunda açıklamalarda bulundu. Pazar günü Galatasaray'la oynanacak derbi maçla ilgili konuşan İrfan Can, takımla ilgili soruları da yanıtladı. Hafta sonu oynanacak derbi maçının hazırlıklarını değerlendirerek sözlerine başlayan İrfan Can Kahveci, hazırlıklar güzel gidiyor, moralliyiz. Bir günlük iznin ardından bugün güzel bir antrenman yaptık. Yarın daha da tempomuzu artıracağız. Genel anlamda hazırlıkların iyi gittiğini söyleyebilirim. Derbi havasına giriyoruz. Daha önceki maçlardan gelen bir seriyle moraller de yerinde. Herkesin yüzü gülüyor. Güzel bir ortam var. İnşallah en güzel şekilde hazırlanacağız dedi. Galatasaray'a oranla kadro yapılanmasının çok daha üst seviyelerde olduğunu söyleyen milli futbolcu, şu an baktığımızda rakibimizin bir iddiası yok. Tek amaçları bizi yenmek olacaktır. Bizim ikincilik için büyük bir iddiamız var. Aynı şekilde bir serimiz var ve bunu devam ettirmek istiyoruz. Bu maça konsantre olacağız. Bu maçı kazanmak istiyoruz. Yeneceğimizi de düşünüyorum. Çünkü bizim kadro kalitemizin onlara göre daha üst seviyede olduğunu söyleyebilirim. İnşallah yeneriz şeklinde konuştu. Galatasaray'ın başına talih kuşu kondu. Futbolda bu sezon hayal kırıklığı yaratan bir performans sergileyen Galatasaray, sezonun sonuna yaklaşırken yeni bir seçim sürecine girdi. Başkan Burak Elmas'ın ibra edilmemesi nedeniyle yeni başkanını seçecek olan Sarı Kırmızılılarda belirsiz bir süreç devam ediyor. Bu süreçte Sarı Kırmızılı takımın sezon başında kadrosuna kattığı genç oyuncular için kulüplerin ilgisi artmaya devam ediyor. İşte son dakika haberinin detayları. Süper Lig'de bu sezon beklentilerin oldukça altında kalan Galatasaray'da sular durulmuyor. Oldukça çalkantılı günler geçiren Sarı Kırmızılı camiada transfer gündemi de hareketli geçiyor. Gelecek sezon yeni bir kadroyla yola devam etmesi beklenen Galatasaray'da birçok isimle yollar ayrılacak. Başta Feghouli, Babel ve Arda Turan olmak üzere kadrosunda bulunan bazı oyuncularla yollarını kesin olarak ayıracak olan Galatasaray'da flash bir iddia gündeme geldi. Galatasaray'da son dönemde forma şansı bulamayan Morutan'ın kiralık olarak başka bir takıma gönderileceği yönündeki iddiaların yanında genç oyuncunun Romanya'ya dönme ihtimali de konuşuldu. Ancak Rumen basınındaki haberlere göre şu anda Rumen kulüpleri Morutan'ın maaşını karşılayabilecek durumda değil. Eurosport Romanya'nın haberine göre Morutan'ı Birleşik Arap Emirlikleri kulübü El Ain istiyor. El Ain için Morutan'ın maaşını karşılama yönünde herhangi bir sorun bulunmuyor. Ancak Galatasaray'da önümüzdeki dönemde seçim olacağı için şu an itibariyle bu konuda net bir karar verilmiş değil. Öte yandan Arap devinin potansiyelinin çok yüksek olduğuna inandığı Morutan için 24 milyon euroluk bir teklifle Cimbom'un kapısını çalacağı iddia edildi. Morutan bu sezon Galatasaray formasıyla ligde 23 maçta 3 gol ve 3 asistlik performans sergiledi.
Galatasaray'da Torrent yerine sürpriz teknik direktör. Süper Lig'de bu sezon hayal kırıklığı yaratan bir performans sergileyen Galatasaray sezon başında kurulan hayallerin birçoğunun uzağında kaldı. Ligde zirveden oldukça uzak kalan Sarı Kırmızılılar'da Başkan Burak Elmas, olan genel kurulda ibra edilmemişti. Bunun üzerine seçim kararı alan Galatasaray'da başkan adayları belli olmaya başladı. Bu süreçte adaylığını ilan eden Eşref Hamamcıoğlu'nun teknik direktör adayı ortaya çıktı. İşte son dakika haberinin detayları. Sezon başında kıyasıya bir başkanlık yarışı sonrasında göreve gelen Burak Elmas, Galatasaraylı taraftarlara büyük vaatlerde bulunarak onları heyecanlandırmayı başarmıştı. Ancak bu vaatleri yerine getirmeyip hayal kırıklığı yarattı. Yaz transfer sezonunda yeni transferlerle birlikte yeni bir kadro kuran Galatasaray, UEFA Avrupa Ligi'nde güzel bir sezon geçirse de Süper Lig'de dibi gördü. Ligde oldukça kötü bir dönem geçiren Sarı Kırmızılılar'da Fatih Terim'in görevine son verilmesiyle birlikte başa Domenech Torrent getirildi. İspanyol hocayla da gidişatı düzeltemeyen Galatasaray'da yeni başkan seçimleriyle birlikte teknik direktörde konuşulmaya başlandı. Bir önceki genel kurulda Burak Elmas'tan sonra en çok oy toplayan aday olan Eşref Hamamcıoğlu'nun bu kez göreve seçilmesi halinde ise plan ve projelerini hazır tuttuğu öğrenildi. Başkanlığa bir kez daha aday olan Eşref Hamamcıoğlu'nun göreve gelmesi halinde teknik adam adayının Ranieri olduğu öğrenildi. Fatih Terim ve Okan Buruk aynı anda Galatasaray'a geliyor. Sarı Kırmızılılarda flash gelişmeler yaşanıyor. Yapılacak başkanlık seçimi öncesi birçok ismin ortaya atılmasının ardından Fatih Terim sesleri de yükselmeye başladı. Tecrübeli çalıştırıcının başkan olarak geri döneceği konuşulurken gündeme bomba gibi düşen bir iddia ortaya atıldı. İşte son dakika haberinin detayları. Galatasaray'da tüm gözler başkanlık seçimine çevrildi. Burak Elmas'ın ibra edilmemesinin ardından adaylar yavaş yavaş netleşiyor. Yapılacak seçimde Fatih Terim'in aday olup olmayacağı ise ilk günden beri sıcaklığını koruyan konular arasında.